Bugün tekrar o Valorant oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Deathmatch. Bereit machen.
Nerede lan bu millet? İşte. Arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi öldük. Daha selamünaleyküm demeden. Lan selam. Piçe bak ya, vurdu bizi ya. Piç etti ya, şerefsize bakın. Arkadaş çok kötüyüz ya. Niye böyleyiz ya? Kim kime dumduma? <clears throat> Arkadaşlar oyunda yeniyim ama bu hiç olmadı yani. Ama tabii oyun güzel ama. Aha yine taradılar beni. Bu bu kadar olmadı ya. Hop hop.
Vermiesen wir ihnen den Tag.
Hı.
Kämpft!
Seht zu und lernt.
Aynen, silah aldık. Gideceğiz şimdi şurada. Ya ben bunu niye öldüremiyorum ya? Arkadaş bu, bu kadar olmamalı. Ha? Nereye gidiyorsun? Hele gel lan buraya. O kaçan zibidiyi vuracağım. Onu vuracağım. Arkadaş. Arkadaşlar kendime güvenim aşırı derecede fazlaydı. Aha orada yavşan biri de oradan çıktı, gördünüz mü? Bu kadar olur ancak. Bakalım. Lan lan ne oluyor? Oğlum lan bir durun amına koyayım ya, iki dakika. Evet, yine kendimizi vurdurmak için yürüyoruz. Lan, lan ben seni gördüm lan, gördüm lan, kafana vuramadım orospu çocuğu. <laughs> Heyecan yaptım amına koyayım. Arkadan da ayak sesi geldi. Duydunuz mu bilmiyorum. Lan biri bana buradan mı ateş açıyor? Arkadaşlar. Oha artık bu kadar olur yani. Çözeceğiz. Çözeceğiz lan, çözeceğiz, çözeceğiz. Çözeceğiz. Biz bu işi çözeceğiz arkadaş. Lan, lan, lan. Neyse, en azından birkaç kişiyi vurmuş olduk. Ama şöyle devam. Şöyle devam edelim. Lan, burada birini vurmuşlar, öldürmüşler onu. Aha gördüm onu. Gördüm onu. Oradan biri kaçtı gitti. Lan ağzına tükürdüm piç. Heyecan yaptım. Benim birini vurmam lazım. Buradan biri koşarak geliyordu geçen.
Piçe bak ya. O da beni vuracak bak. Vuracak onu. Aa şerefsiz. Neyse durun ya, ben silahımı değiştirmem lazım. Dur, şu silah iyiydi aynen. Biri geliyor. Biri geliyordu ve geldi gitti. <sighs> Arkadaşlar heyecan dorukta. Gördüğünüz gibi daha burnumuzu çıkarmadan bizi vuruyorlar. Sen, ben de seni vuracağım şimdi.
Gegner am Boden.
Biri oraya mı ateş açıyor? Gel. Gel gel gel. Gel. Allah cezanı versin. Şerefsiz. Lan gel, nereye gidiyorsun? Gel gel, benim gibi <laughs> kuzuyu gördün, nereye gidiyorsun? Gel şerefsiz. Lan yine aynı kadın. Yine aynı kadın. Arkadaş niye öldüremiyorum lan ben bunları? Neyse hadi bakalım. Bir geliyor. Gelmiyormuş. Kendi adımlarımmış. Arkadaş ben burada kaçayım en iyisi diyecektim.
Hab dich.
Şerefsizin kafasından vurdum. Hı. O kadar karışık ki oyun. Lan lan lan. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun aga? Biz öyle kolay lokma değiliz. Lan biz öyle şey mi sandın lan sen? Hı? Ha, sonunda vurdular işte. <clears throat> Neyse. Devam edelim arkadaş. Aynen. Aynen yandan vurursan ölürüz tabii ki kafaya. Şakamdan vurdular. Lan gel buraya. Gel buraya avrat. Oho kadın deli gibi. Oh. Oh. Çok güçlü bir kadın, ben vurdum. Aynen ben onu vurdum. Arkamdan da beni vurdular. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaş niye heyecan yapıyorum ya? <clears throat> Gel bakalım sen şöyle. Neyse ben silahımı değiştireyim en iyisi ya. Şöyle güzel bir şunu alalım bakalım. Bunu ilk ateşte öldürmesi lazım millet ya. Evet olmadı. Yine değiştirelim. Bir de şunu deneyelim. Oha o ne lan? Biri bazuka mı atıyor? Şş, gel lan. Bak aynı adam aynı köşe. İnanamıyorum ya.
Noch zehn Kills.
Noch zehn kills ha? Vururlar vururlar. Bizi vururlar. on kere de öldürürler. on beş kere de öldürürler. Aha.
Beyinden vurdum. Beynini alırım sen. Lan nereden geliyor lan? Bu ateş kimdi? Oğlum bir arkamıza bakalım bari ya. Şurada bir şeyler dönüyor abi. Oo. Şuradan gelecek galiba.
Noch fünf Kills.
Anladık. Oğlum biri fena şekilde löpük löpük yürüyor. Lan. Hadi bakalım. Buradan birisi hep geliyor arkadaşlar. Lan ben vuracaktım. Oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Olmadı. Bir kişiyi görünce zaten anca öldürüyorsun. Lan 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 lan. Sen ne yapıyorsun lan? Üstüme çıktı ya.
Noch ein Kill.
Allah Allah. Nerede bu millet? Oo. Oo fena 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 fena. Ya, yetişseydik, içeriye girebilseydik kurtaracaktık kendimizi ama neyse. Evet bakalım. Niederlage. Kaybetmişiz oyunu. Olsun, yapacak bir şey yok. <clears throat>